Nankörsün.
Ne?
Nankörsün.
Ben mi nankör?
Sen. Sen. Ben seni yalandan mı iyi ettim ya? Ha? Bildiklerimi yalandan mı öğrettim sana? Ha?
Kentsel dönüşüm uygulaması başlatıldı. Ee, size çok teşekkür ediyoruz. Kırmadığınız için teşekkür etmek istiyorum. Bazen siyasette eleştiriyoruz, sizi de eleştiriyoruz zaman zaman. Ancak Malatya'daki hemşehrilerimizin ise biliyorsunuz oy birliği hemşehrilik verildi. Biraz eksik olsa da inşallah bunu tamamlayacağız. iki bin yirmi altı yılında bekliyoruz. Ee, teşekkür ediyoruz katkılarınız için, iletişime açık olduğunuz için size teşekkür ediyoruz. Bütçenizin tekrar hayırlı olmasını diliyoruz.